Merhaba. İlk gençlik yıllarımda yazımın kötü olduğunu ve disiplinli bir çabayla, çok çalışmakla yazımı düzelttiğimi daha önce anlatmıştım. Bu süreç içinde bir şekilde yazıyla ruhsal durumumuz, duygusal durumumuz, karakterimiz arasında bir bağlantı olduğunu fark ettim. Bu fark edişin temelinde şunlar yatıyor aslında. İlk gençlik yıllarımdan itibaren, hatta ortaokul zamanlarımdan itibaren psikolojiye çok düşkündüm. Psikolojiyle ilgili konuları çok okuyordum. Hatta lisede bizim psikoloji, felsefe, mantık derslerimiz vardı. Ayrı ayrıydı. Üçüne de aynı hoca giriyordu. Ben çok seviyordum o dersi. Her ders böyle parmak kaldırırdım konu anlatmak için. Öğretmenimiz de bana hiç söz vermezdi. Üzülürdüm. Tabii ki o benim çok iyi bildiğimi bildiği için söz vermiyordu. Hiç konuşmayanlara söz vermek istediği için de sonra yıllar içinde anladım ben bunu. <clears throat> Psikolojik testleri çok yapardım. Hem lise dönemimde, üniversitede. Kendimi tanımayı çok istiyordum. Başkalarını tanımak için de gerekliydi. O şekilde düşünüyordum. Çok kitap da okuyordum aynı zamanda. Ama okuduğum kitapların çoğunluğunu kişisel gelişim ve psikoloji oluşturuyordu. Hatta Nazilli'ye Ankara'dan gittiğimiz zaman işte tanışırken işte üniversite mezunuyum diyordum. Ha, psikoloji bölümünden diye soruyorlardı bana. O kadar psikolojiyle olan bağlantımı belli etmişim ki insanlara. Psikoloji okurken insan kendisini de tanıyor. Etrafındakileri de tanıyor. Tabii bir psikologluk iddiam yok ama herkesin kendisini tanımak adına biraz o konularla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yazımı düzelttim. O süreçte kendimi tahlil ettim derken yazıdan karakter analizi oluşturdum bir şekilde. Nerede nasıl başladım ben bu işe gerçekten hatırlamıyorum. Keşke hatırlasam. Umarım bir gün hatırlarım. Şöyle yaptım. İşte üniversitede ders takip zorunluluğumuz olduğu için imza föylerimiz vardı. Herkes o günün dersine girdiğini belirtmek amacıyla imza atıyordu. Ben de o imza föylerini inceleyerek ilginç imzası olan insanları gözlem altına alıyordum. Nasılmış, kişiliği nasılmış diye bakarken iyi kötü bir fikir edinmiştim. Kendi imzamı da düzenlemiştim. Burada şunu belirtmek istiyorum. En büyük abim Şükrü abim, rahmetli. Yıllar önce ortaokul sıralarında hepimize birer imza bulmuştu. Ben onun bana gösterdiği şekilde imza atmıştım. Bu imza olayına takıklığım belki o zamanlardan geliyordu. Yani bir insanın imzasının öğretilebileceğini o sırada öğrenmiştim ben. Hiç şaşırmadım. Yani insanlarla yıllar içinde görüşmelerim sırasında çala kalem imza atmaya başladıklarını görmüştüm. Yani nasıl imza atıyorsun diye sorduğumda öyle işte karalıyorum falan diyorlardı. İşte kendi imzamı biliyorum. Başkalarının imzalarına da bakıyorum. O arada bir şeyler gelişti bende. Karakter analizi yapma işini şöyle oluşturdum. Daha önce herhangi bir kağıda yazdırıyordum. Tabii üzerinde imza olduğu için hassasiyet taşıyan bir konuydu. Bir tane boş bir kağıda bu notlar için hani kare olan küçük not kağıtları var ya, onlara büyük bir ihtimalle yazıyorum ki hemen yırtıp atalım diye. Adını soyadını yazdırıyorum kişiye. İmzasını attırıyorum tam ortaya. En alta da o anda aklına gelen ilk cümleyi yaz diyorum. Ya da en önemsediğin şeyi yaz. Bir cümle olarak ama tek kelime değil. Çünkü öyle deyince insanlar genelde tek kelime yazıyordu. Belirtmek durumunda kalıyordum. Birkaç kelimeden oluşmuş bir cümle diye. Oradan hareketle insanların kendilerini nasıl göstermeye çalıştıklarını ama aslında nasıl olabildiklerine dair ipuçları elde etmiştim. Sezgisel de bir şeydir ama sezginin temelsiz olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bu kitaplara çok vakit ayırdım. Yani çok okudum. Psikolojik testler çok yaptım. Hatta ben üniversitede okurken bir arkadaşım yurtta kalıyordu. O arkadaşımın <laughs> arkadaşı da Hacettepe Psikoloji'de okuyordu. O kızcağız yurttaki arkadaşlarına o gün öğrettiklerini anlatıyormuş. Ertesi gün benim arkadaşım da gelip bana anlatıyordu. Biz işte onunla testler yapıyorduk okul arkadaşlarla beraber. Psikolojik testler yaparak bir şekilde o dünyanın içine ben de girmiştim. Hatta Doğan Cüceloğlu'nun kitabını 1980-81 İnsan İnsana yeni çıkmıştı. Hacettepe'de ders kitabı olarak okutuluyordu. O arkadaşın hocası Doğan Cüceloğlu'ymuş. Yani bir şekilde ben onun üniversitede öğrencisi olmadım ama hayat öğrencisi oldum. Çok katkıları oldu bana. Hatta yıllar sonra Nazilli'ye geldiği zaman ben onunla yan yana oturup konuşma fırsatı elde ettim Doğan Cüceloğlu'yla. Ona elimdeki kitabı gösterdim. Nazilli'deki salonda herkesin elinde hocanın son kitabının son baskısı vardı. Ben de İnsan İnsana kitabının ilk baskısı vardı.
Çok heyecanlandı. Kız dedi, yoksa sen benim öğrencim miydin dedi. Yok hocam dedim, sizin öğrencinizin arkadaşı benim arkadaşımdı dedim. İşte çok heyecanlandı, bak dedi saçlarım da ne kadar gürmüş filan. Öyle de güzel bir şey yaşadım. İşte onun temeliyle sanırım bu sezgi bende gelişti. Sezgilerin çok temelsiz olduğunu düşünmüyorum. Emek verdiğimiz şeyden kaynaklı bilgiye ulaşabiliyoruz. Gökten zembille inmiyor bir şeyler. Yani çalışırsak, bakarsak bağ olur, bakmazsak dağ olur sözünü ben burada tekrarlamak istiyorum. Gerçekten çok emek verdim. Çok kitap okudum. Bu konuda formatımızda adını soyadını yaz diyorum ya insanlara. Orada evet gayet güzel yazıyorlar. Böyle süslü püslü, böyle hani topluluk içine çıkarken şık giyiniriz ya öyle. İmzayı da atıyorlar çünkü o da bir şekilde topluluk içinde gözükmek, sosyal alana girmek gibi bir şey. Aklına gelen ilk cümleyi yaz dediğimde hop her şey değişiyor. Harf, karakter şekilleri, yazı tipi böyle daha kargacık burgacık, özellikle yazdıkları konu duygusal bir şeyse iyice belli ediyor her şeyi. Oradan hareketle ben işte gözlemimi yapıyorum ve bunu karşı tarafa söylüyordum. Şöyle şöyle var, böyle böyle var. Yani yüz okuma gibi bir şey. Hani bir insanı görsünüz de uzaktan onu tanırsınız, bir fikriniz vardır yani. Giyiminden, kuşamından, konuşmasından, tavır hareketlerinden. Ben de yazıdan görebiliyordum bunu bir şekilde. Ama dediğim gibi öncesinde çok test yaptım, psikolojik testler yaptım, çok kitap okudum insana dair, insanlığa dair. Kendime dair bilgiler edindim onları okurken, kendimi tahlil ettim. Ama çok güzel şeyler yaşadım. Mesela şey okumuştum bir yerlerde. Adıyla soyadı arasında boşluk olursa ailesiyle arasında bir kopukluk var bilgisini ben bir kitapta okumuştum. Hangi kitap hatırlayamıyorum. Özür dilerim sahibinden. Ve teşekkür ederim bu bilgiye ulaştırdığı için beni. <clears throat> İşte o bilgileri böyle harmanlayıp harmanlayıp kendi içgüdülerimde kullanarak güzel şeyler söylemeye çalışıyordum. Yani ayna tutuyordum aslında. Kendisinin karşı taraftan nasıl göründüğünü bir şekilde anlatmaya çalışıyordum. Pek çok işte başarılı oldum. Öncelikle kendimde oldum. Kendi yazımı ve imzamı tahlil ederek psikolojik durumumu dengeleyebildim. Güzeldi. Yazıyla aram her zaman iyi olmuştu. Başkalarının da iyi olmasını sağladığım için bir katkı sağladıysam eğer onlara mutluyum. Yol gösterdiysem, rahatlattıysam, farkındalık oluşturduysam mutluyum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.